Ayın neden hep aynı yüzünü gördüğümüzü merak ettiniz mi? Bunun sebebi kütle çekim kilididir. Yani eğer bir gök cisminin kendi etrafında dönüşü ile bağlı olduğu cismin etrafındaki dönüş süresi aynı ise bu gök cismi kütle çekim kilidine tutulur. Dünya ile Ay arasında da böyle bir ilişki var. Dünya, Ayın görünen kısmına, görünmeyen kısmına göre çok daha fazla çekim uyguluyor. Bu o kadar güçlü bir çekim ki Ay diğer yüzünü dünyaya çevirecek gücü kendinde bulamıyor. Dünyanın Ay'a uyguladığı bu kütle çekiminin bu kadar kuvvetli olmasının sebebi ise Ay'ın dünyaya yakın oluşu. Ay ve Dünya arasındaki mesafe sadece 384.403 kilometre. Küçük cisim etrafında döndüğü büyük cisme ne kadar yakınsa o kadar çok onun etkisi altına giriyor. Örneğin şu anda ekranın sol kısmına baktığınız zaman Ay ile Dünya arasındaki ilişkiyi tam olarak görebilirsiniz. Bu kütle çekim kilidi yüzünden Ay'ın kendi etrafındaki dönüş hızı ile Dünya'nın etrafındaki dönüş hızı aynı ve Dünya Ay'ın bir yüzüne diğer yüzüne kıyasla çok daha güçlü bir çekim kuvveti uyguladığı için de Ay ne yaparsa yapsın diğer yüzünü Dünya'ya çeviremiyor. İşte bu yüzden Ay'ın sadece bir yüzünü görebiliyoruz. İlginç olan ise şu. Şimdi ekranın sağ kısmına bakın. Eğer Ay kendi etrafında dönmeseydi o zaman Ay'ın diğer yüzünü de görebilecektik. Bu arada işte size Ay'ın dünyadan göremediğimiz diğer yüzünün bir resmi. Söylemeden de geçmeyelim. Bundan yaklaşık 7 milyar yıl sonra Dünya ile Güneş arasındaki mesafe küçülecek. Ve bu sefer de Dünya Güneş'in kütle çekimine tutulacak ve Dünya'nın sadece bir yüzü Güneş'e dönük olacak. İşte bu yüzden Dünyada insandan eser kalmayacak. Çünkü Dünya'nın Güneş'e bakan yüzü bizi anında buhar edecek kadar sıcak, diğer yüzü ise bizi anında donduracak kadar soğuk olacak.